Türkiye'de yönetim sisteminin ne olduğunu biliyor musun?
Demokrasiyle.
Demokrasi diye biliyorum.
Recep Özel.
Oyumuzu verip geçiyoruz dediğiniz gibi.
Sadi, Sadi Bilgiç.
Gel.
İlk ona sorun.
Recep Özer. Ya o parti bu parti değil. Yani Allah sonumuzu hayretsin, yani iyi olsun.
Milletvekili var biliyor musunuz?
Dört tane.
İsimlerini biliyor musunuz?
Birisi Aylin İYİ Parti'den, Soyadını hatırımda değil.
Evet. Cesur. Bir Tamamlayalım.
Aylin Cesur.
Evet.
Öteki Recep Özel, Saadettin bilmem, onu da soyadını işitmiyorum.
Hı hı.
Bir de şey, onun ismini unuttum ya.
Unuttunuz.
Üçüncü, AK Parti'nin üçüncü milletvekili.
Evet. Hı. Mehmet Uğur Gökgöz.
Ha, doğru. Doğru.
Doğru. Çok teşekkür ederim.
Estağfurullah.
Isparta'da kaç milletvekili var?
Dört. Dört.
İsimlerini biliyor musun?
Aşağı yukarı biliyorum.
Bir anlat, söyle bakayım bana.
Sadi, Sadi Bilgiç.
Evet.
E, Mehmet şey Recep Özer.
Evet.
E, Aylin Cesur.
Evet.
Öbürkünün ismi neydi ona aklıma gelmedi vallahi biliyorum.
O aklınıza gelmedi.
Gelmedi.
Mehmet Uğur Gökgöz.
Heh, bildim. Tamam.
Tamam. Teşekkür ederim. Isparta'da kaç milletvekili var biliyor muyuz?
Dört milletvekili var.
Tanıyor musunuz peki? İsimlerini biliyor musunuz? Say desem sayabilir misiniz?
Recep Özer, Sadi Bilgiç, bir de e, neydi o alıyor?
Evet. Hı hı.
Öbürkünün ismini hatırlayamayacağım.
Başka? İki oldu. O üç oldu, üç oldu.
Bir de bayan, Hı hı. Bir tane de doktor hanım var.
kim var? Doktor hanım.
Evet.
İsmini hatırlayabiliyor musunuz?
İsmini Mer hatırlayamayacağım şimdi.
Hatırlayamadınız.
Vallahi açık Rasim ben.
Biz tamamlayalım. Aylin Cesur.
Ha, Aylin Cesur.
Mehmet Uğur Gökgöz, değil mi?
Mehmet.
Tamam. Teşekkür ediyoruz.
Şimdi.
Tanıyor musun kendilerini?
Tanıyorum, hepsini tanıyorum.
Say bakalım isimlerini, sayabilecek misin?
Ha. Sadi, Sadi Bilgiç var.
Evet.
Ramazan bilmem Ramazan var iki.
Hı.
Bir de şeyden nedir o? Hmm, şeyin partisi var ya, kadının partisi.
Meral Akşener.
Meral şey. Cay, Caysu neydi o ya? Ha. Demirel'in doktoru vardı, aklıma gelmedi ya.
Aylin?
Aylin Cesur ya, Aylin Cesur.
Evet. Başka bir kişi daha kaldı.
Bir kişi daha var. Bir kişi daha var. Birisi daha kimidi ya?
Bir de M H P'den yok. M H P'den var mı M H P'den?
Yok, M H P'den yok.
Yok yok. Ahbap gel. Gel iyi. Buyur.
Tamam, çok teşekkür ederiz. Onu hatırlayamadınız. Mehmet Uğur Gökgöz.
Hatırlayamadım ya. Ha?
Tanıyorum.
Dört tane. Tanıyor musunuz kendilerini?
Aa, çekilişlerinde birini görmüştüm. <laughs> Tanımıyorum.
İsmini hatırlıyor musunuz?
İsmini hatırlamıyorum.
Hiçbirinin ismini
Hiçbirinin ismini hatırlamıyorum.
ama Isparta'da yaşıyor.
Isparta'da yaşıyorum.
Oy kullanıyorsunuz.
Oy kullanıyorum çünkü benim partimden çıkmadığı için e, tanımıyorum.
Anladım. Kendi partimden olmadığı için tanımıyorum diyorsunuz.
İçin tanımıyorum, evet.
Peki, teşekkür ederim. Isparta'da kaç tane milletvekili var biliyor musunuz? Oy kullandınız mı?
Yok, henüz değil.
Henüz değil.
Aynen.
Ee, yani kaç milletvekili olduğunu bilmiyorsunuz ama kimler milletvekili onu biliyor musunuz? Tanıdığınız milletvekili var mı?
Hayır.
Onu da tanımıyorsunuz. Peki siz
Ben de aynı şekilde bilmiyorum.
ne zaman oy kullanacaksınız?
Ee, işte gelecek, gelecek o şeyde, evet.
Gelecek seçimlerde.
Bucaklıyım ben, burada oturuyorum. Burada, evet.
Ama burada oturuyorsunuz. Seçimlerde oyu burada mı kullanıyorsunuz?
Evet, burada kullanıyorum.
Isparta'da kaç milletvekili var biliyor musunuz?
Benim bildiğim üç milletvekili var.
İsimlerini hatırlıyor musunuz?
Biri Sadi.
Ha.
Biri AK Parti'den yine.
Evet. İsmi? Helal helal.
Vallahi neydi? Neydi onun ya? Biri de şeyden herhalde, İyi Parti'den mi? Tam öyle.
Evet, İyi Parti'den de var. Ama isimlerini hatırlamıyorsunuz.
Evet. Ya Sadi Bey'i hatırlıyorum. Öbürkü de, onun da ismini biliyordum da tam şu anda şey var.
Şu an aklınıza gelmiyor. Mikrofonu görünce mi heyecanlandınız?
Yok ya, niye heyecanlanacağım ya?
Peki, peki çok teşekkür ederiz. Biz e, tamamlayalım.
Hı.
Isparta'da dört milletvekili var. Süreyya Sadi Bilgiç, Recep Özel, Mehmet Uğur Gökgöz ve Aylin Cesur.
Ha, Recep Özel. Biri de C H P'den mi?
Hayır.
Şey,
Üç AK Parti, bir tane İyi Parti.
İyi Parti.
Evet. Böylelikle tamam.
Ya o parti bu parti değil. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Yani iyi olsun.
Peki, peki.
Yani önemli olan o yani.
Çok teşekkürler. Son seçimlerde oyu burada mı kullandın, Denizli'de mi kullandın?
Denizli'de kullandım.
Denizli'de kaç milletvekili var?
Vallahi hiç bilgim yok ya.
Yok.
Yani siyasetle pek işim olmadığı için.
Oyumu verer geçerim diyorsun yani beş yıl arasında.
Tarım işiyle uğraşan insanlarım.
Peki, teşekkür ederim.
Oyumuzu verip geçiyoruz dediğiniz gibi.
<laughs> Ama tanımıyorsun milletvekillerini, size şey yapanları, vekalet edenleri tanımıyorsunuz.
Kandırıyorlar milleti ya. Doğru dürüst bir de şöyle e, seçilecek
Yok diyorsun.
görmedim yani. Bir şeyler vaat ediyorlar, yerine getirmiyorlar. İnsanlar yanıltıyorlar, kandırıyorlar hocam. O yüzden <clears throat> Allah kime nasip ederse ona.
Peki, teşekkür ederim.
Katılıyor.
Benim Isparta'da.
Evet.
Isparta'da kaç tane milletvekili var biliyor musunuz?
Vallahi ilgilenmediğim için bilmiyorum ama. Kaç tane oldu? Dört tane herhalde bildiğim kadarıyla.
Hiç tanıdığın var mı işlerinden?
Yok.
İsimleri say desem sayamazsın yani.
Sayamam. Bilmiyorum. Çünkü partiyle işim yok.
Peki, teşekkür ederim. Tamam, tamam.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
on bire geçtim.
on bire geçtin. Nasıl, takdirname, teşekkür bir şey var mıydı?
Takdirname aldım.
Umut'cum, Türkiye'de yönetim sisteminin ne olduğunu biliyor musun? Neyle yönetiliyor Türkiye?
Demokrasiyle.
E, parlamenter sistemde kaç tane milletvekili var mecliste biliyor musun?
O kadar detaylı bilmiyorum.
E, Isparta'da kaç milletvekili olduğunu biliyor musun?
Bir değil mi?
Bir.
Aynen. Bir diye biliyorum yani.
E, İsmini tanıyor, hatırlıyor musun o bir kişinin?
Yok ya.
Hatırlamıyorsun.
Şu an hatırlamıyorum.
Peki Türkiye'de Cumhurbaşkanı kim?
Recep Tayyip.
Recep Tayyip.
Aynen.
Ee, şöyle bir de şey var e, Türkiye'de. Şimdi demokrasi dedik de Cumhuriyetle yönetiliyor değil mi?
Yani.
Cumhuriyetin ilan ediliş tarihini hatırlıyor musun?
Cumhuriyet'in ilan ediliş tarihi... Vallahi şu an pek hatırlamıyorum ama yirmi üç Nisan mıydı?
Türkiye'nin yönetim şeklini biliyor musun?
Demokrasi diye biliyorum.
Demokrasi. Peki o Cumhuriyet'in ilan ediliş tarihini hatırlıyor musun?
Cumhuriyet'i hatırlamıyorum.
Hatırlamıyorum.
Kaçtır? Hatırlamıyorum. Kurtuluş Savaşı'nda ilan edildi. Kurtuluş Savaşı'nda hemen sonra ama tarih olarak hatırlamıyorum.
Evet. Peki e, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ni biliyorsundur.
Evet.
Orada milletvekilleri var.
Evet.
Kaç milletvekili olduğunu biliyor musun?
Fazladır. seksen birden fazladır. İl sayısından fazladır.
seksen birden fazla. Isparta'da kaç tane milletvekili var?
Minimum beş tane vardır ya.
beş tane.
Minimum beş tane bence en düşük.
E, şimdi mecliste seksen bir olursa, Isparta'da beş olursa seksen bir ili hesap edersek
beşe edersek seksen çarpı beş sekiz yüz on falan yapıyor.